Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Akif'le yoldaştayız.
Yoldaştayız da kafama sıktın yani. Şimdi ağır yoldaştan izin al.
<laughs>
Ne Osman, ne yapıyoruz bugün yoldaşta?
Bugün yoldaşta adam vurma cihallengi yapıyoruz hacı.
Allah Allah, CS'deyiz, adam vuruyor.
Bacı. Acaba nerede bu ya? Smoke mu attın lan?
Bak ya arkadaşım
<laughs>
Ne oldu lan?
Oğlum ilk video böyle olmaz ama ya. Böyle olmaz ya.
Niye? Ne oldu ki?
Videoda izlersin oğlum, Allah Allah. <laughs> Kolsuz pezevenk. Bak sana bunu attım bak. Bu arada yanımızda kim var?
Resul Ağa.
Aa!
Oha!
Dur lan! Oğlum ne gem mi lan o?
Osman ne diyeceksin Tay şimdi YouTube'da izleyenlere? Kolsuz derlerse sana.
<laughs> Derse.
Aha. Aha.
Dersin oğlum, adam özgür hak, hukuk olan bütün ülkelerde bu geçerlidir yani. Her şey serbest. Lan nereye geliyor?
Düşünce özgürlüğümüz var değil mi?
Nereye nereye? Adam vuramadım bak. Oğlum adam niye vuramıyoruz lan?
Vallahi ben vuramıyorum. Araplar geldi.
<laughs> Oğlum vallahi adam vuramıyor.
Hayır, adamlar hile de değil.
Değil mi? O zaman sen sağ tut hacı, ben sol tutuyorum.
Neyse.
Ya ölüm ya istiklal.
Neyse ben açılmıyorum. Sen. Aynen öyle ya.
Tamam açıldık. Şu an açıldık. Açtık hileyi şu an.
Şu an voleybol abi. Pardon solda.
Ne geliyor 2-3 tane. Nice. <laughs> Nice.
Tamam adama sinir şimdi.
Aa, yeter yeter. Sağ mı sol mu?
Sen doktor. Biz her zaman sağcıyız. Aha.
Osman sarı dolar yedi.
Tavuk patladı. Şerefsizler, tavuklara bari acımanız olsun.
Videonun başlığı tavuklar acımadı Araplar. <laughs> Aha. Öldü. O Osman. Oha.
Oğlum ben niye adam vuramıyorum lan?
Hadi öl artık.
Ölmeyeceğim, kaçacağım.
Zıbap. Buradan da Ali Biçim'e selam olsun. Bu videoyu kesin izliyor yani.
Bu arada Ali Biçim bence sol geliyor.
Zıbap.
<laughs> Niye çıkıyorsun? Ayıp değil mi?
Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abimizin mektubunu okuma?
Nerede acaba? Çıktı şu an, öldürüyor beni.
Ne? Ne?
Nice man, nice.
Oğlum dönüşe bak be.
Oğlum bu adamlar ne koymuş lan profiline? Keriz.
Arap süngeri bok koymuş.
Yoksa gerçekten Arap Sünger Bob mu?
Bence öyle.
Sünger Bob Arap sabunu kullanıyormuş hacı, doğru mu?
Evdeler Osman.
O da atladıysa tamam.
Bomba business.
Gel bakayım ya. Nice.
Oy.
Biz çıkalım mı? Ha?
Hayır tabii ki.
Bir kitimizi alalım ya. Yeter ya. Yeter. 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 Ya.
Osman video böyle yazıyor.
Ne?
Video böyle yazıyor. Gene bir tek yedin lan.
Evet. Akif öldü.
Zbap.
Nerede lan adam? Ayıp değil mi lan?
Ben yiyeceğim manyak.
<laughs> Videoda ban yeme challenge.
Aman aman sus, sen izlemek için yaparsın.
Niye lan?
<laughs>
<laughs> Oğlum var ya. Harbi. Adam anlamıyor.
Adam ya.
Oğlum öyle deyince aklıma o videolar geliyor ya. Nine. La oğlum.
Aha ban yiyeceğim. Harbi yiyeceğim vallahi Osman, şaka maka.
<laughs> Ha bir daha sıkarsan sıçarız ağzınıza diyor. Tamam.
Vallahi. Aha sarı dolar yedim.
Sarı dolar ne lan?
Videoda işte böyle şirket içerikli şey kullanırsan, küfür kullanırsan falan. Para kazanman kapatılıyor.
Allah Allah.
Vallahi.
Neymiş la o?
Dikkat et yani. Bu videodan belki para kazanamayabilirsin. Belki bir video 1 milyon izlenecek.
Ya hacı. Alan da Allah, veren de Allah der. Yolumuza bakarız. Aa dur. Aa! Şey atacağım. Gösterme, gösterme.
Kardeş adam yok ya. Osman tam buraya kesiyorsun. Burayı videonun başına ekliyorsun, tamam mı?
Aynen öyle yapacağım hacı.
Ondan sonra Osman şeyi ekliyor. Şu hani beni ekledin ya Human'da. Şey montaj yap.
Ne?
Onu ekliyorsun şeyin sonuna da. Aha Osman tövbe estağfurullah.
Dur.
Sol alttan hele bak.
Aha.
Aha. <laughs> O nasıl küfür lan?
Aha. Çarpılma cihallengi. Çık lan.
Ney?
Zıbap. Nerede la bunlar?
Osman o nasıl crosshair la küçücük? Adamın kafasını bile nişan alamazsın. Lan sağdalar lan adamı. Solundalar lan.
Yani. Oo. <laughs> Şunlara soru ben diyeyim.
Osman senin şeyi görebiliyorum ben. Cross'unu biliyorsun değil mi?
Ne?
Senin yeni crosshair'ını görebiliyorum.
He lan güzel.
Seninki ne lan öyle küçücük? Adamın kafasına nişan bile alaman onunla.
Kötü mü?
Boşluk yok bir şey yok.
Niye lan?
Ha.
Alırsın lan. Oo. Yok mu bir Antep'imiz be?
Yok mu bir Anna Deniz'imiz?
Antep, Antep.
Anna Deniz.
Anladınız kimmiş la? Bot oğlum o. Buradan ona da meydan okunuyorum. Amin.
Aa, Osman var ya Osman. Savaşçı. Osman Anna Deniz video izleyecek. Ne yapacaksın şimdi o kadın hakkında? Nasıl konuşuyor?
Oğlum o bizi yandık amin. Oğlum bütün küfürleri şey yapa yapa tıt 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 yeter artık.
Aynen öyle. Ya da öyle kurbağa sesi yapıyorlar ya Osman. <laughs> Biliyor musun? Ağır, ağır yaşamlar.
Oğlum bari biraz el verek de video uzasın lan, 2 dakika oldu.
Bizim hayatımız 2 dakika Osman.
Üf. Tam ben atmıştım.
Vallahi harbi güzel oldu.
O zaman diğer yoldaş videolarında görüşmek üzere beyler.
Görüşürüz.
Takipte kalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ya.